Arkadaşlar herkese merhabalar. on dört Nisan günlerden çarşamba İstanbul yarış tahminleriyle karşınızdayız. İstanbul'da on koşudan oluşan bir program var. Yeni sezonun ilk günü ve oldukça önemli koşular var. Bakalım Orhan Meker veya Ergin Talay koşularından, kısa vade koşularından Gazi şampiyon çıkacak mı? Hep birlikte önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yorumlarıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek vermenizi sizlerden rica ediyorum. Evet, on koşulu bir program var. iki altılı ganyanımız olacak. Ben sizlere on koşuyu da yorumlayacağım. Ama şöyle bir şey var. İkinci altılıya daha fazla yöneldim. Birinci altılı için birkaç isimden bahsedeceğim. İki tane şartlı biri var. Duyumlarınız vesaire olursa siz o isimleri ilave edersiniz. Ben birinci koşuda Turbo temsilcisi dört numaralı Mikser'den yanayım. Kazanmasını beklediğim isim Mikser'dir. Siz tuttuğunuz isimler varsa ilave edebilirsiniz. Evet, ikinci koşuya geldiğimizde ise handikap on beş bir yarış, dört büyük İngilizler iki bin kum. Benim buradaki favorim altı numaralı Ciboğan olacaktır. Onu geçerse bir isim geçebilir buradan. beş numaralı Comanchero zaten yarın buranın da favorisi çıkacaktır. Ben altı beş olarak burayı geçmeyi düşünüyorum. Evet, üçüncü koşuya geldiğimizde ise Erdener koşusu şartlı bir, üç yaş taraflar yine mesafe bin. yedi numaralı Toroman Kaya tarafındayım ben. Sizlere önereceğim isim Toroman Kaya'dır. Siz düşündüğünüz, tuttuğunuz isimler varsa ilave edebilirsiniz. Burada bir kulvar avantajı olan bir isim daha var. iki numaralı Erişen Bey, Müslüm Çelik ile dikkat edebileceğiniz bir diğer isim olabilir. Ama yedi numaralı Toroman Kaya yüksek ihtimalle burada yarın favori çıkacaktır. Evet, dördüncü koşuya geldiğimizde ise şartlı beş, dört yukarı İngilizler bin altı yüz çim. Son koştuğu bin altı yüz çimi kazanan, daha sonra sentetikte yarışlar yapan yedi numaralı Yaman Bey elli dört kilo yedekleri olmuş Gökhan Kocakaya ile ben kazanmasını bekliyorum ve yedi numaralı Yaman Bey'i sizlere banko olarak öneriyorum. İlk üç ayak içerisinde birinci altılı için banko değerlendireceğiniz isim olsun. Evet, beşinci koşuya geldiğimizde ise şartlı üç, birinci altılı, ikinci altılı ganyanımız başlıyor. dört ve yukarı Araplar bin beş yüz kum. Benim buradaki favorim, bu ismi banko düşünüyorsanız yazabilirsiniz, banko bırakabilirsiniz. dokuz numaralı Sakal Aydın. ikide iki yaptığı jokey ile yeniden buluşuyor. Müslüm Çelik'le kazanmaya en yakın isimdir. Ben bir de yanına bir rakip önereceğim sizlere. Son yarışında aranın ardından koştu. Grubun kalite isimlerinden on numaralı Umutlu. Mustafa Çiçek ile etkili bir yarış bekliyorum. Ben kuponumda burayı dokuz on olarak rahat bir şekilde geçeceğimi düşünüyorum. Bir de burada grubun bir diğer kaliteli ismi var. Berkant Çığla ile koşacak. Berkant Çığla da hata yapmaya müsait bir apranti kardeşimiz. dokuz on benim için yeterlidir burası ama burayı kapamak istiyorsanız bir numaralı Mavra'yı ilave edin. Sonuçta bir Kayızbert. Ama ben dokuz numaralı Sakal Aydın ve Umutlu'yu ayırmıyorum. Kuponunda ikisine şans vereceğim.
Evet, altıncı koşuya geldiğimizde ise kısa vade on sekiz serbest handikap Orhan Meker koşusu. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz çimde yarışacaklar. Burası bence sürpriz bitecek bu yıl Orhan Meker. Geçen yıl Kingsman kazanmıştı Işman ile. Ben bu kez burada bir sürpriz önereceğim sizlere. İlk sıradan ben on bir numaralı Güneş Kız diyeceğim. Selim İpek de elli kilo edekler olmuş. Sonları iyi bir isim. Sonlar da çok güzel gelebilir. Ben sizlere bu ismi ilk sıradan önereceğim. Yarın ümitliyim. Daha sonra yedi numaralı Tor the Wings. Bu isim de Çağımlı Ekürüsü'ne ait. Murat Çağımlı Ekürüsü oldukça kaliteli atlar yetiştiren bir ekürü. Torokları oldukça iyi aşılama yapıyorlar. Toroklardan iyi verim elde ediyorlar. İyi evlatlar ediniyorlar Torok'tan. Tor the Wings de bunlardan bir tanesi. Rhythm Divine da sahalara dönüyor. Önümüzdeki günlerde Ali Doğan ünlü koşusunda herhalde start alacak, yanlış hatırlamıyorsam. Orada start alacak kaydı var. Onu da sahalarda görmek gayet güzel. Evet, on bir yedi ve daha sonra dokuz numaralı Jacinda. Çimde üç kez koştu. dördüncü yarışına çıkacak. Etkili bir yarış beklediğim isimdir. on bir yedi dokuz yeterlidir. Ama burada yarın favorileri de yazalım. Ekürü avantajıyla iki numaralı Kaptan İskey, üç numaralı Icebreaker ve beş numaralı Eliminatör yazacağımız isim olsun. Ama ben on bir numaralı Güneş Kız'dan umutluyum. Güneş gibi doğabilir İstanbul'un gecesine. <laughs> Evet, yedinci koşuya geldiğimizde ise şartlı on dokuz, dört yaşlı Araplar bin dört yüz kum. Bir türlü meydana veda ettiremedim sana. iki numaralı Mitralyöz. Ben artık yarın son kez Mitralyöz'ü risk alacağım. Bundan önceki yarışta da banko önermiştim. Geçildi. Mesafe bin dört yüz. Işman üçüncü kez biniyor. bir iki olmadı. Üçüncüde olacağını düşünüyorum. Kilosu altmış. Biraz ağır rakiplerine oranla ama ben iki numaralı Mitralyöz'ün kalitesine inanıyorum. Son bir şans daha vereceğim. Kuponunu da yalnız bırakacağım. Kazanmasını bekliyorum. Umarım beni yanıltmaz. Diğer rakipleri de var. İnanın bu yarışta ben açıp şu at şöyle koşmuş vesaire hiç bakmadım. Rakip yazmaya kalksam beş tane isim yazarım buraya. O yüzden ben hiç gerek duymadım. iki numaralı Mitralyöz'ü banko olarak yazıyorum. Evet, sekizinci koşuya geldiğimizde ise kısa vade sekiz Ergin Talay koşusu üç yaşlı İngilizler. Mesafe bin dört yüz çim. bir numaralı Light of Darkness. Özcan Yıldırım ile üçte üç yaptı. Burada Nitrox var, Real Runner, Red Luck ve beş numaralı Romani Calibre. Romani Calibre'de şöyle bir şey var. Çıktığı gibi Özcan abi ikide iki yapmıştı ama Özcan abinin burada Light of Darkness tercihi var. Bence Light of Darkness burada kazanacaktır. Real Runner son yarışını Sakarya koşusuydu herhalde kazanmıştı bin sekiz yüzde. Red Luck aynı koşudaydı. Nitrox o koşuda son üç yüz dört yüzde herhalde liderliği almıştı ama sonunu getirememişti. Oldukça geriye düşmüştü diye hatırlıyorum. Belki yanılıyorum bir koşuda ama.
Ben bir numaralı Light of Darkness'ı sizlere banko olarak önereceğim. Yarın da favori çıkacaktır. Ben kazanmasını bekliyorum. Burada hiç macera risk aramadım. beş numaralı Romani Kalibre Ahmet Çelik ile bir test yarışına çıkacak. Bakalım neler yapacak çimde. Güzel bir yarış, keyifli bir yarış bizleri bekliyor. Ben şansımı bir numaralı Light of Darkness'ı banko olarak kullanarak deniyorum. Kazanmasını beklediğim isimdir. Evet, dokuzuncu koşuya geldiğimizde ise şartlı bir Erdener koşusu, üç yaşlı Araplar, mesafe yine bin sentetik. Burada beş numaralı Kuplas Mehmet Kaya ile start alıyor. Mehmet Kaya yani üzücü bir kaza geçirmişti. Atlattı. Sahalara bugün geri dönüyor. Kuplas'la kazanmaya yakındır. Rakiphanesinde sekiz numaralı Aslı Yüce diyeceğim. Bu iki ismi ben ayırt edemedim birbirinden. Dikkat edelim. beş sekiz küçük kuponlarımız için yeterlidir. Daha sonra burada bir numaralı Akış sürprizi yapabilir. Bu isme bir dikkat edelim diyeceğim. Ve üç numaralı Güngöran'da Kocakaya ile dikkat edeceğimiz isim olsun. Evet, Altılı Ganyan'ın onuncu koşusu son ayağına geldiğimizde handikap on beş bir yarış. Dişilere ait dört büyük kararlar, mesafemiz bin beş yüz sentetik. Bir türlü kazanamıyor. iki numaralı İtmayren. İlk kez Kocakaya deklaresi görüyoruz bu isimde. Kazanmaya yakındır Kocakaya ile. Ben sizlere bu ismi banko olarak önereceğim. Kazanmasını bekliyorum İtmayren'in. Birkaç yarış önce de Furkan Yüksel ile Mehmet Kaya ile kazanıra girmişti ama sonuca gidemedi. Şöyle söyleyeyim size, yedi sekiz gidiyor bu at ama Kocakaya ile yarın önemli yapacaktır. iki üç olarak gitmesini bekliyorum ben bu ismin. Bu yarışı da kazanmasını bekliyorum açıkçası. Sizlere de banko olarak öneriyorum iki numaralı İtmayren'i. Evet, benim tahminlerim bu yöndedir. Sizlere yine oldukça fazla banko verdim. Mitralyöz, Light of Darkness ve It My Rain. Diğer ayakları da süsledik. Umarım yarın İstanbul'da sezonun ilk gününde yaz sezonunu açıyoruz. Başarılı bir gün geçiririz. Sezonda böyle gider. Herkese bol şanslar. Yazdığımız ganyan olsun.